Selamun aleyküm güzel izleyicilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Allah'ım iyilikler, sağlıklar versin inşallah. Bugün neler yapıyoruz? Mor giyindik. Mor lahanamız da burada. Bugün mor lahana turşusu yapacağım arkadaşlar. Bunu ben ta Perşembe'den almıştım. Bugün günlerden pazar. Bilmiyorum videomu pazartesi mi yayınlarım? Aynen pazartesi yayınlarım büyük ihtimalle. Fırsatım olmadı. Bugüne nasip. Zaten bu hemen bozuluveren bir şey de değil. Şimdi şöyle sinime aldım. Şeye dökülmesin, yere dökülmesin diye. Yere dökülürse halıya da otomatikman şey geçiyor. Bir de böyle tahtamızı aldık, leğenimizi aldık. Bismillah diyeceğiz, bir başlayacağız. Bunlar bir güzel yıkadım ama mor lahana ne kadar iyi yıkanırsa. Şunun şurası var ya, hastalanır gibi olmuş. Kurumasam mı ki hep? Neyse. Bunu alırken görmemişim. Şu bölümü hem yeşil hem de böyle değişik ama bakacağız. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Ben bunu... Efendim annem?
Ben aşağı indim, bir şey alıp geliyorum.
Ne alacağım?
Boş bir.
Boş bir birim. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Haydi bakalım. Kazamız mübarek olsun. Şu leğen hiç olmasa da olur muymuş acaba? Bakacağım. Şu katmanını almadım ama. Bu sene bundan hatta ben yıllardır bunu kurmuyorum bu turşuyu. Bayağı oldu. Ben normalde severim. Mor lahananın her şeklini severim. Bunu taratorunu da yaparım. Bunu da çok severim. Normal salataya girince de çok severim. 4 tane aldım. Şöyle şöyle. Bir tanesini salatalarım için ayırdım. O duruyor. Bunu da bir dedim bismillah diyeyim şöyle bir. Bugün iki makine çamaşır vardı. Onları bir katladım arkadaşlar. Dün arkadaşlarım vardı, misafirlerim vardı. Bir de kayınvalidemin oradaydım. Onun evlerinin işini gördüm. Dünkü videomdan görmüşsünüzdür zaten. Yani pek bir fırsatım olmadı dün evimde durmaya. Kıyamadım kayınvalidem tek başına yapacaktım vallahi. Öylece onun da işlerini gördüm dün. Önceden oturdum evimi temizledim. Bilmiyorum o videom sizin önünüze düştü mü? Tekrardan söylersem belki de tekrar döner izlersiniz. 1+1 evimi biliyorsunuz zaten arkadaşlar. Oranın temizliğini yaptım. Yani bir odasının temizliğini yaptım ki bayağı çok kalabalıktı, çok eşya vardı. Ama çok güzel de oldu. Bunu yaparken herkes eldiven takıyormuş, elleri morarmasın diye. Ama zaten hep ellerimiz deterjan şeyin için hemen çıkacağına eminim ben. O yüzden ben yapmayacağım. Öylece güzellerim. Dün orada vaktim geçti. Hiç evime vakit ayıramadım. Oradan da gelince normal bir yemek yemiştik orada. Kayınvalidem orada. Çocuklar gibi acıktım türküsü çığırdılar. Artık bir şeyler hazırladım. Karınlarını doyurdum. Sonra çocuklarımı uyuttum. Sağ sol derken öylece vakit geçti. Şöyle ince ince doğrayayım.
Vallahi yoruluyorum arkadaşlar. Normalde hani şöyle dışarıdan bakınca hiçbir şey yapmıyor gibi görünüyor ama insan gerçekten yoruluyor. Ne bileyim oradan oraya oradan oraya elimden geldiğince her yerlere herkese yetişmeye çalışıyorum. Bunu da elimden geldiğince ince doğramaya çalışacağım inşallah. Sanki erişteyi mantıyı doğrar gibi oldu bu. Şöyle görüyorsunuz. Bunu bir güzel tuzla ovalayacağım. Sonra sirkesini, limonunu onları ekleyeceğim. Limon tuzu eklemeyeceğim arkadaşlar. Çok zararlıymış limon tuzu. Her şeyde limon tuzuyla yapardık eskiden. Ama işte zararlı olduğunu yeni yeni açığa çıkıyor her şey, bilmiyorum. Daha neler zararlı bizlere. Hepsi çıkıyor işte böyle yavaş yavaş. Bunu ben kavanozlara vakumlayacağım. Normalde turşuluk bidonlara koyuyorlar ya. Onlara koymayacağım. Çünkü vakumlu olunca daha uzun süre duruyor. Bugün Hasan gibi tarlaya gittiler. Babasıyla beraber. Tarla ekim işleri başladı. Şöyle görüyorsunuz. Bir severim bu mor lahanayı. Her şeklini severim arkadaşlar. Şöyle bakın. Subhanallah. Rabbimin yarattığı güzelliğe bakın. Şunu kim yapabilir? İçine. Aman yarabbim. Türlü türlü desen vermiş Rabbim içine. Kat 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 olmuş bu, böyle oluşmuş. Nasıl yapsam ki? Bir de şöyle ortadan mı bölsem ki? Büyük bıçakları getirdim. Küçük bıçaklarımızdan var, testereli bıçaktan neyim ama bunu daha çok şey olacağını düşünüyorum. Bu arada yemeğimi de yaptım. Bugün erkenciyim biraz. Saat işte şu anda saat 1.30'a geliyor. 12.30 gibi yemeğime başladım. Bugün türlü yemeği yaptım. Ömer'imin canı et istiyormuş. Şöyle kanattır, buttur işte bahçemizin domates, biberidir, sağ soldur onları kattım. Onu pişirdim. Makinem sessiz rahatsız diyorum acaba. O da orada çalışıyor ama yarım saat var. Bir de onu seviyorum. Her şeyi yıkamışım. Yüksel'in formasını yıkamamışım. Bugün günlerden pazar söylediğim gibi. Yarın da okulumuz var. Yüksel ödevlerini yapıyor. Onlara meyve tabağı yaptım. Hem keyif yapıyorlar hem de meyvelerini yiyorlar. Hem ödevini yapıyor Yüksel'im. Ömer'im de azıcık oyuncak oynuyor. Azıcık televizyon izliyor. Öyle. Ben de şunu bir yaptım da ortadan kalksın dedim. Olmuyor. Bugün yarın bugün yarın bekletiyorum kendi kendime. Mecbur olacak bu alındıysa. Bir de şey turşusu yapacağım.
Bunun B12'si çok yüksekmiş arkadaşlar. Bu mor lahananın en büyük vitamin bundaymış yani. O yüzden hemen bunu değerlendirmem gerekiyordu. Rabbim verdiği mucizeler. İlaçtan şeyden bekliyor hep vitaminleri. Halbuki Rabbim türlü türlü vermiş. Beyaz lahanayla kuracağım. Nasip olur da bu hafta pazara gidersem sadece beyaz lahana turşusu kuracağım. Çünkü o da çok faydalıymış. Turşu da yeniliyor. Domates turşusu açmıştım bir hafta önce, bitti. Şu anda öyle bir iki tane domates var içinde.
Anne ben arı öldürdüm.
Nerede anne?
Sonra
Sinek olmasın o?
arı vardı.
Ya.
Arıyı öldürdüm elimde.
Nereden gelmiş?
Evimizdeymiş bunu vardı diye.
Allah'ım. Soğan ne der annem?
Anne telinden yaptım, telinden.
Uğraşma sen. Tamam aşkım.
Biz sokakta görüldü değil mi?
Aman onu ne deme düşür, orada saksı var. Tripodumuz aşağıda kalmış. Saksıyla tripod yaptım kendime. Bir şaheser. <laughs>
Anne görüldü de.
Hadi kaç sen annem. Kapımızı örter misin bir tanem?
Ana, silah getirmeyin.
Kapıyı ört bebeğim de şey girmesin içeriye. Televizyonun sesi gelmesin. Hadi bebeğim. İri mi doğruyorum ki? Ömer'im benim kapıyı örtmedin tatlım. Ha. Ömer koşuyor oradan oraya. Bugün Ömer kendince doğum günü istedi. Geri canı mangal istiyormuş, onu istedi. Ondan sonra azıcık beni parka götürün gezdirin diyor Aksaray'a. Oğlum diyorum babanın işi var. Hasan düğüne gidiyor zaten. 3 gündür düğündeydi. Bugün boşluğunda da tarlaya gittiler. Büyük ihtimal yarın da tarlaya gider. Vallahi boşluk yok dedim Ömer'e de. Bizim bir izocam serilecek. Onu bekliyor işte. Hasan'ın boş gününde. Ondan sonra bir de ustaları Hasan ayarlayabilirse aşağı tarafın ısı yalıtımının şeyini yapacaklar. Yüksel Ömer.
Ne?
Kapımız mı açık annem, nasıl soğuk geliyor? Biz kombileri açtık vallahi. 2 haftaya döndük açalı herhalde. Donuyor. Evler acayip soğuk. Bizim evler hele yazın yanıyor, kışın donuyor hesabında. Oğlum kapıyı örter misiniz? Vallahi nasıl soğuk geliyor. Ömer.
Ne?
Annem kapıyı örtmüş kapımızı ha?
Anne sinek de öldürdüm.
Tamam annem.
İki arı öldürdüm biraz.
Tamam şu kapımı örter misin artık?
Şu kapıyı arı var.
Televizyon izle.
Anne iki kapı.
Ayağını da kıstırma. Abine kapıyı aç. Çocuk işte dolanacak oradan oraya. Ana nasıl büyük oldu. Yarın inşallah her şeyini tam dengeli güzel yaparsam oruçta dedim çok güzel meze olur şöyle ortaya sofraya. Hı.
Ondan sonra güzel izleyiciler, ben bu işimi bitireyim. İnşallah videonun devamını sizlere yine çekerim. Bir de şu makine sizi rahatsız edecek diye çekingen halde şey yapıyorum. Bana pek gelmiyor da telefon çok çekiyor sesi. Şu bölümleri kalsın. Elime mor renk yavaş yavaş gelmeye başladı. Ben mor rengini çok severim. Bir ara bir takmıştım. Her şey tüm kıyafetlerdir, sağ sollardır mora dönüyordu. Bir de bu kadar da mor zehirlenmesi olmasın diye kendimi dizginledim arkadaşlar. Gerçekten mor rengini çok severim. Bayılırım. Bir tane lahanamız doğramış oluyor. Şurada biterse inşallah. Evet arkadaşlar, şöyle biberimizi sermeye geldim annemgile doğru.
Almadım diyor. Mahçeden alıyordu kızını.
Normalde bu biberlerimiz kurudu.
Almadım hiç.
Kaldırmıştık kurudu diye toz biber çektireceğiz.
Ben aldım ya da.
Bir gün daha günletmek daha iyi oluyor diye.
Rast geldiğimden aldım.
Şimdi çıkarttım geldim.
Bir hiç almadım.
Şöyle poşetlerimizdeydi bunlar.
Biber aldım işte. Başka bir şey almadım.
Ondan sonra serdim.
Ablamdan rast aldım.
Bu benimki, bu da annemgilinki. Hepsini bir çektirip geleceğiz. Akşam üstüne doğru.
He, çektirelim gelelim de tas açıksın.
He, bekleyip duruyor evde.
Yani bebek gibi yordu bizi vallahi.
Neyse.
Bir bu mu kaldı kalan?
Çocuklar yorar. He, bu kaldı sultuşum. O da biter inşallah. Şunu da
İnşallah.
Sultan ablam gelmiş.
kıydık mı bitti zaten.
Ne ördünüz diye bakmaya.
Tamam, ses kalmış ya.
Ötüğün hatçalara gittiydik. Ümre şeysine orada serdin kızarıyordu davrat. Bir dedim he gittik gece gittik.
Gitti mi? Ha.
He, Sultan gidiyor diye.
Bakın görüyorsunuz.
Kızını oraya gittik oradan da oraya geçtik.
Şu hışırtı. Kuru.
He. He. Bir de böyle kızarsın yağmur yağmazsa akşam alırım koyarım.
Hı.
Düğün yok yarın var.
Yarın.
Ha.
Yarın Kur'an'a gideceğiz zaten.
Bugün yağış yok. Yarına yağış varmış. Ha. İyi maşallah.
Yedim yarın Kur'an'ı.
Pazartesi. He. Ben de giderim öyle şey olursa.
Başlayın.
Hasan daha bir şey yapmayacakmış.
Şimdi olsa gitti.
Kur'an kursuna yazıldık arkadaşlar.
Şimdi oraya gelince yine kıyarım.
Bir gidemedik biz. Hey canım.
Daha hince kıymam yağmur bitmeyince.
Kursumuz tek 2-3 saatlik ki o kadar uzun da sürmüyor.
He. Yağmur bitmeyince kıymam.
He, boş ver.
He.
Öyle durduğu daha iyi.
İki yağmurla anca olur. Olur mu ki? Olur mu?
Geçer.
Olur olur.
Olur.
Geçer maşallah.
He, 4 şeydi torba, 5 torbaydı.
İri ya biberler. Hemen dolduruyor şeyi, leğeni.
He. Şunlara Bali Sultan, onlar ondan, o biberden. Senin istediğin tohumlar şu onlar.
Ne diyorduk buna?
Cemre mi?
Demre.
Cemre.
Demre var, salçalık var.
Salçalar şu tumalar ya. O yalan diyorlar onlar salçalık. Şu
Buradan bir daha taş getirsem kenarına. Bir de sonradan şuradan karpuz çıkmış arkadaşlar. Bak bahçede.
Karpuz ne zamana yetişecek ki?
Ne bileyim.
Karpuz ne zamana yetişecek ki?
Elma sabah şey gibi bu.
<laughs> Yazık nasıl çıkmış ya?
Orada açtım iki dedi. Sonradan daha yedikten geri karpuzdan.
Benim kavun kocaman olmuş da tadı daha olmamışmış.
<laughs> Ha, ham olacak belki de öyle.
8 tane de bal kabağım büyümüş.
İyi maşallah.
Maşallah iyi.
Evet, ben
Bizim bir ekmek olmadı. Gündür diye 5 taneydi.
Al.
Cansu'nun orada 2 tane.
Ben veririm sanki etmeyeceğim. Yazık pek küçüğümüş.
<laughs>
Tek bir tavuğun çıkmış dışarıya biliyor musun?
Çıkmıyorlar hastalar hep sultan.
Allah Allah.
Dışa çıkmayı canlar istemiyor herhalde.
İneklerin hastalığı bunlara geldi.
Evet kıymetli izleyicilerim, ben bunu tepsime bir güzel döktüm. Ondan sonra başta bir tuzla yoğurdum. Onun dışında limon sıktım. 4-5 tane mi? Yok. 2, 4, 6 tane limon sıkmışım. 6 tane limon sıktım. Bir de sirke ekledim. Üzüm sirkesi. Gördüğünüz gibi suyunu, rengini hemen suyuna verdi. Yumuşattım bir de görüyorsunuz. Doğrarken böyle kıtır kıtırdı. Şu an bakın yumuşacık hale geldi. Bir tane kavanoza doldurdum. Ben bunu hep kavanoz yaparsam büyük ihtimal 6-7 tane neyim kavanoz olur. Bir de şişe getirdim. 3 litrelik şişeler oluyor ya, ondan getirdim. İlk başta onu yeriz, sonra kavanozları yeriz diye düşündüm. O şekilde gördüğünüz gibi mis gibi oldu. Elime de hiç rengi çıkmadı bu arada. Normalde videolarını izlediğim kişilerin ellerinde hep mosmor yapıyormuşmuş. Gerçi ellerimi ben kaç kere yıkadım da bu olana kadar. Yapanlar ya eldiven takıyor ya da başında oturuyor. Hiç kalkmadan yaptığı için arkadaşlar eller illaki belki de rengi ellerine geçiyordu. Ben çamaşır serdim. Çamaşırdan sonra dışarı gittim, biber serdim. Ondan sonra sağda soldur garaja indim. Oradan geldim derken illa <clears throat> bu el yıkanacak. Konuşamayacağım, boğazım tıkanıyor. Bu şekilde güzellerim, ben o zaman bunları şişelere doldurayım. Tekrardan herkeslere selamun aleyküm kıymetlilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün ne yapıyoruz? Kur'an kursumuza doğru. Artık bir başlayalım dedik. Okul açıldığı zaman hemen sırtım kaşınıyor dur aslanım.
Annem sırtımı kaşınıyor.
Neresini kaşıyım?
Buraya döndürecektim.
Ömer'imi de aldık. Şimdi nereye gidiyor?
Tamam.
Yavaş yavaş kursumuza doğru gidiyor.
Hemen ısıralım değil mi?
Hasan Gül tarlaya gittiler. Ömer'imle ben de üstümüz başımızı giyindik. Ömer'imin çantasında şöyle fermuarı da açık kalmış Ömer.
Anne top sahası.
Çantasında oyuncakları var.
Anne bir de top sahasında durabilir miyim?
Dururuz annem ama şimdi değil, çıkarken, tamam mı?
Abi.
Abi okuldan gelince de gelebiliriz. Hava güzel. Bugün yağış varmış aslında. Ama hava çok böyle yumuşak.
Anne çabuk gidelim. Arkamızda tır var.
Korkma annem, korkma. Biz kendi yolumuzdan gidiyoruz. Bir şey olmaz. Kenara geçeriz. Şöyle Ömer'ime montunu giydirdim.
Anne bak 5 var orada.
Evet annem.
2'yi biliyorum. İki yazmışlar bir de 5.
Emoş'un bu montu Yusuf'a biraz giydirmiş. Sonra
Anne.
fazla giydirmemiş. Öylece Yusuf'un montu Ömer'ime oldu. Çanta da yine Yusuf'umun. Şöyle geç annem. Hep kuzen eşyaları gel.
Gel bebeğim. Oradan da arkadaşım geliyor, bak görüyorsunuz. Beraber inşallah Kur'an kursumuza başlayacağız. Onlar başladı çok oldu. Okul başladığı gün kursumuz da başladı. Ama bizim bağıydı, bahçeydi, biberiydi, sağa soldu. Bitiremedik işleri. İş bitmeyince de biz gelemedik. Öyle oldu güzellerim. En son biberimizi çektirdik işte. Şimdi de Bismillah dedik. Bakalım başlayacağız inşallah. Niye tavrayı dolandı ki? Şuradan kısa yol var aslında ya.